Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ne çok önemli videoyla karşınızdayım. Bugün bu videomda Brawl Stars oynayacağız. Videomu geçmeden önce kanalıma, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı sakın unutmayın. Hadi hemen videoya başlayalım. Şuradan şimdi benim neden mor olmuş? Hemen şuradan normale çevirelim. Görevlerime de bakıyorum. Tek çift oynayacağım ben. Şunu ya da savaş topuna daha çok hasar verebilirim. Arkadaşlar önceki videolarda da, da diyorum bana arkadaşlık isteği atın, kulübüme katılın. Kulübüme eğer yüz bin kupa olursa ve sen sırf sen dedin diye katıldım diye bana bildirirseniz kulüpten mesaj atarak sizi kıdemliye yapacağım. Ha, öldürdüm birisini. Hani ve kulübüm yüz bin olursa P U B G oynayacağım. Hatta yüz elli bin. Çünkü birkaç kişi katıldı. Evet, arkadaşlarımdan. O yüzden yüz elli bin olması lazım. Frank kırmızı güzel oldu. Ve Brawl Stars yeni sezonun gelmesine az kaldı. Abi Jackie'ye hasar verirsem güzel olacak. Şu Frank'in yakınına gidip indireyim dedim de Jack indirdi. Yine engelledim bunu. Şu şunu ve fake atalım da şuraya atalım. Bakalım kaç hasar vermişim. on sekiz bin hasar. Büyük kutu geliyor. Zaten onu kazanacağım da. Mortis. Mortis savaş topunda çok güzel karakter oluyor. Çok güzel, iyi karakter. Her yeri görüyoruz. Ben şu El Primo'yu aldım. Ultimle beraber. Tara'nın sayesinde. Savaştan sonra I D'mi göstereceğim.
Maç güzel hasar verdim. Şu yaralandığımda olsan öyle alabilirim. Çünkü bin, yaralandı bin sekiz yüz can geliyor. Atla lan. Gel. Öldürdüm Mortis'e. Lol D'yi. Çok güzel. iki sıfır. Çok güzel. yirmi dört bin bu sefer de hasar verdim. yirmi bin kaldı. Ya yine dediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. I D'm göster, gösterdim I D'mi. Siz buradan video durdurup bakabilirsiniz. Ve arkadaşlardan kulübüme katılabilirsiniz. Kulübüm eğer yüz bin olursa e, P U B G videosu çekeceğim ve sen YouTube'dan dedin diye katıldığımı da şu mesajlardan belli ederseniz sizce kıdemli üye yapacağım. Ve çevrim içi olursanız da, yani çok kupa kasarsanız da başkan yardımcısı olacaksınız. Şu an kulüp doksan bin, doksan iki bin kupa. Siz kat-, siz katıla katıla yüz elli bin yaparsanız P U B G videosu. Abi gelme ya. Teke tek gelin. Frank. Daryl büyük benim üzerime atlayacak. Ben de onu öldüreceğim. Aa, geldim. Al. Son anda attım ona. Burak'ı son anda attım. Ben kurtarır diye gittim Frank öldürmeye. Zaten neyse ben görevimi yapayım en iyisi. Aa, bunlar tahtalarını... E sen... Sen kime sıktın la daha demin? Ya Sheile'yi yargı dağıttım ve bir sıfır. Hadi bunu da öldürelim. Daryl atladı ve yine de kazandık. iki sıfır ve görevimi büyük ihtimal bitirdim çünkü bayağı hasar verdim. Yıldız oyuncuyum. Evet. Açacağım ödülümü.
İnşallah Crow ya da Amber çıkar. Hadi. Üç yazlı karakter gelebilir. Parlarsa o da. Hadi. Parlıyor. Parlıyor hadi lan. Aa, istediğim geldi. Leon. Leon'un tamam, bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Ben zaten Leon'u maxlamayı düşünüyordum. Gelmesi çok güzel oldu. Tamam. Ben hemen bunu şuradan basalım. Benim öldüğümü sansınlar. Şimdi öldüm sanıyorlar. Aa, öldür, öldür. Tam da gol oluyordu. Müsaade yemedi ya. İkiyi öldürdük. Ben şuradan. Önceki benim burada olduğumu bilmiyor. Öğrendi. Ya yetişmedi. Frank öldüremedim be. Neyse. Ya bir şey deneyeceğim de. Şu aksesuarı basıp benim kendi şeyi ben kendim klon, klon gibi gösterip adamların yakınına gitsem onu yapmayı düşünüyorum da olur mu? Olmazsa o sıkıntı işte. Frank bıraktı, ben de gol attım. Çok iyi. Selam. Buradan vermeyiz herhalde oyunu. O yüzden aksesuarı basıyorum. Kazandık.
Çift hesaplaşmanın bir haritasına bakabilir miyim? Hmm. Ya ben kendi haritamda oynamak istiyorum ya. Görün, kendi haritamda da oynayabiliyoruz. Birer birer kendi haritamı göstereyim diyeceğim. Şarjım azalmış. Şu an videoyu durdurayım. Şu buradan teker teker haritamı gösteriyorum size. Birkaç tanesi ne güzel olmamıştı. Aa bak. Bak işte burada. Hani sen kaşındın hadi. Ya burada Jackie'yi seçecektik. Büyük hata yaptım. Nerede şu Jackie? Jackie'nin hızlanması da var. Direkt oraya gidebilirim. Hadi başlıyoruz. Ya keşke tam önünde başlasaydım. Şimdi ben şu hiç kimseye bulaşmadan dümdüz. Aslında burada Gale'ı da seçebilirdim. Gale da burada güzel olur. Buradaki tüm şeyleri ben aldım. Ben şu çimde en iyisi pusayım. Hmm. Aha, Surge buraya geliyor. Gel. Tek attım. on yedi yüküm. sekiz bitim buraya gelmesini bekleyeceğim. Sıkıda da kaktüsler olduğu için bana etki etmez. Bekleyeceğim sekiz biti. Burada. Kaktüsler için bana gelmiyor, o yüzden rahatım. Ben şu kapının önünde durayım. Geldiği anda bitiririm onu. Büyük ihtimalle o gelmeyecek. Siste kalacak.
Direkt çıkalım şuradan. Ama orada Gale'la oynamak istiyorum. Gale'da direkt atlarım oraya. Ama trambolin oraya kadar ulaşacak mı o sıkıntı. Ulaşır herhalde. Ulaşmazsa da kapıdan giderim direkt. Ya buraya atlamasaydın. Ya bu sefer de. Abi ya. El Primo birinci. Neyse. Bu da davranmalıyız. Şimdi diğer haritamı oynuyorum. Kışın bak. Ben bu haritaya bayıldım. Ben bu haritayı çok seviyorum. Dün yapmıştım. Farklı farklı aşamalar var. Birisinde hep çim var. Diğer birisinde diğerisinde de hep trambolin var. Peki hepsini aynı anda alabilirim. Mavi herhalde o mavi burada mıydı? Yeşil de herhalde burada. Hızımı, hızımı kullanmaya gerek yok. Şu trambolin ikilerle kullanabilirim belki. Bak böyle çok eğlenceli. Sadece burada. Evet, bir harita bu. Diğerisi bu neydi acaba? Ben burada Dynamike seçeyim. No, no, no. Hatırlamıyorum bunu. Sanki bu haritayı güzel yapmamış mıydım, öyle bir şeydi. He tamam tamam şimdi hatırladım. Yok yok ben bu haritayı beğenmiştim.
Sonra da Dynamike'la Brock'la güzel oynanır gibi. Neyse ben bu savaş topunu sileceğim büyük bir ihtimal. Bu da zıp zıp işte. Her yerde taşlar var. Ah. Bunu da gördünüz işte. Bir dakika, şu kötü olanları bir sileyim mesela. Şu savaş topunu. Sil. Trambolin. Şunu gönderebiliyor muyuz? Ben burada Piper'ı seçeceğim. Hadi. Aa, yıldız gücünü yanlış sevdim. Burada hiç kim yok. Çık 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 çık. Yıldız gücünü değiştireyim. Ben direkt fazla atışı. Fazla atış başa gitti. Ben şu birden öcümü alayım en iyisi. Bak. Falfalı. Ya zıpladı. Tam bana geliyordu ama. Ay beni yavaşlattı. Nita beni öldürebilir yakın.
Yani kaçmak imkansız burada. Neyse ben yine normal. Ne bakalım. Burada Piper güzel olur. Falsolu taşların arasından falsola vurabilirim. Bunu indirelim. Şeyimi alacaklar sandığımı. Biz bunu beraber alabilir miyiz? Hadi yakın adamım, nasıl alak bunu ya? Hmm, görevlerim ne? Ben yine bunu... Aa, aklıma çok iyi bir şey geldi. Buradan yanıltacağım onları. Tam kaleye gideceğim. Aksesuarımı basacağım. Onlar bir Amber geldi olmaz ama böyle de yani. Takımlar eşitlenmeli, olmaz böyle. Bu benim öldüğümü sansın bunlar. Herhalde bizimkiler savunur. Lan bir şey de savunun ya. Yapamadım taktiğimi. Rico falan benim gittiğim yoldan gelmesin, o yeter buna. Ama benim ben şimdiden bunu burada basayım. Benim öldüğümü sansınlar. Ya Rico da keşke gitseydi. Ah. Ya can bastı. Basayım bunu da burada. Kadından otuz sekiz canı kalmış.
Ben en iyisi şu kenardan bunların böyle, böyle bir vurayım. Bir kere daha. Bu ne ya? Zaten o adamın karşısının yarısını, hatta hepsini ben indirdim. Bir bir sakızını attı. Ben gizlice. Bunlar ne ara bizim kuleye? Brock gelmeden, ultisini kaleye atmadan şu Brock sıkında diğerleri çok güçlü, dayanın. Neyse soygun oynamayalım. Kötü oynuyoruz soygun. Kaç dakika olmuş bu arada? yirmi iki dakika. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bundan sonra bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Çok fazla çekmeyeyim ki izlerken canınız sıkılmasın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.